Akhisar bisikleti seven, bisikleti çok kullanan bir kent. Son yıllarda bu biraz azaldı ama bizim amacımız hem sağlığımız, hem te- çevremiz için, hem de e, bütçemiz için bisikletin kullanımı daha çok yaygınlaştırmak. Bunu bir adım da burada atıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada BELESPİT adında bir kampanyamız var. Belediyemize gelen vatandaşlar bu bisikletleri ücretsiz bir şekilde kullanacak, sonra tekrar yerine teslim edecekler. Aynı zamanda yeşil bisikletlerimizi de belediye personelimiz için e, satın aldık. Bunları da belediye personelimiz kendi özel işlerinde olsun, onun dışında e, belediyenin işlerinde olsun bunları kullanacaklar. Hem kendi sağlıkları için hem belediye ekonomisi için e, bir katkı sağlamış olacaklar. Ben e, tüm vatandaşlarımızı, belespitlerimizi, ücretsiz bisikletlerimizi kullanmaya davet ediyorum. Herkese çok teşekkür ederim.
Ve bu bisikletler halkın daha rahat, daha kolay bisiklete ulaşması. Yani burada hareketliliği daha ekonomik, daha çevreci, daha sağlıklı bir hale getiriyoruz. Buradan insanlar trafikle rahatlayacak, park sorunu da azalacak. Bu bisikletlerin kullanımı arttıkça e, kentten salınan, iklim değişikliği için salınan zararlı karbon miktarı da azalacak. En önemli şey, şu anda başlangıç için yirmi bisikletle başlıyoruz. Halkın ilgisi, buna sahip çıkması ve devamlı kullanılıyor olması çok önemli. Böylece halk bundan fayda görürse bunun doğru olduğunu e, kabul edip talebi artacaktır. Talep doğrultusunda bu sayı yüzlere çıkabilir. E, halkın bunu fark etmesi önemli, kullanması önemli.
Şöyle söyleyeyim, hakikaten de e, değişik, çarpıcı, böyle e, büyük metropollerde benzerlerini gördüğümüz bir proje. Ben e, Sayın Belediye Başkanımızı e, tebrik ediyorum. Zaten normalde bisiklet kullanmaya yatkın bir e, şehir, şehir Akhisar. Akhisar'ım için hayırlısı olsun.
Ee, şöyle söyleyeyim, zaten büyük şehirlerde olan bir uygulama. Akhisar'a gelmesi de bence çok iyi oldu. İnsanların işini kolaylaştırabilecek veya toplu taşımayı azaltabilecek, hele ki korona döneminde toplu taşımayı azaltacağı için bence çok iyi bir uygulama.
Güzel. Bence çok güzel. Çok hoşuma gitti bence bu. Bu durum. Yani herkesin bundan, hani her şehrin daha çok bundan yararlanması lazım. Yani bu yüzden daha çok içerik üretilmesi, üretiliyor yani Akhisar'da. Ben çok hoşuma gitti.